<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz.
Çabucak.
Ay, ay,
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
ay videoya giriş yapamadım. Tövbe estağfurullah. Neyse. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta Sihirdar Vadisi'nde Yavru Kurt TEEMO ile birlikte oynayacağız.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Ne? Master Lez oldum lan. Ya oğlum dakika bir gol bir ya. Aynı muhabbet bizim okulda da dönüyor. Dur.
Minyonlar harekete geçti.
Tövbe ya. Şöyle. Orospu'ya benziyor. Nokta nokta ben bana koyayım Master'da kaç tane gözük var. Doğru diyor herif.
Tam teçhizat hazırım.
Abo.
İlk kan döküldü.
Vay, saçma bir taktik.
Emredin liderim.
Bir rakibi katlettin.
Ah, iki, üç, dört.
Hemen şöyle şöyle basalım. Öldürdüm Miss Fortune'u. Güzel öldürdüm. Hadi bakayım. Vur.
Emredin liderim.
Vur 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 vur. Ya LoL'de biraz şey yapıyorum ben ya. Siz söyleyin adam. Biraz odaklanıyorum, konuşmuyorum o zaman. O yüzden. Vur. Hadi. Bu kim? Bilmiyorum tamam. Ee, ses. Öküz gibi ses var ya oyunda.
Bir rakip katledildi.
Tamam böyle iyi.
Bir rakibi katlettin.
Za.
Bu biraz yapıcı.
Bra, ikidir çalıyorum.
Takımından biri katledildi.
Hemen şöyle bir geri dönelim. Kim öldü lan? Human Misfortune mı? Hayır.
Katledildi.
Ne alalım? Bunu alalım.
Keşfe çıkıyorum.
Bir rakip katledildi.
Hmm. Savaş çizmelerini seviyorum çünkü bunu saldırı hızıyla hareket hızı veriyor. Bayağı veriyor hem de, o yüzden hep team oynarken savaş çizmelerini almışımdır. O yüzden yani normalde almam yani. Hadi gidelim. Ay hıçkırık tuttu. Tamam.
Teçhizat hazırım.
Pislik, pislik. Annesi pis insan. Heh. Lan annesi pis insan.
Tam teçhizat hazır.
Sen kimsin enayi? Sıçtım ağzına. Haydi be, kestim ama o da beni kesti ya, lanet olsun. Ver bakayım şunu. Hadi bakalım. Şöyle bir gelelim.
Takımından biri katledildi.
Nerede TEEMO ha? Bir ara Garen'le de oynamak isterim ya LoL'ü. Gerçi hep oynarım da yani. Garen'in kombosunu unuttum. Neydi? Q W R miydi? Neydi? Onun gibi bir şey.
Emredin liderim.
Q W A'ydi galiba. Aynen aynen onun gibi bir şey olması lazım. Vay top insan.
Hazırım.
Öyle yapma salak. Nerede lan bunlar?
İki, üç, dört.
Bir rakip katledildi.
Bu biraz yakacak.
Buraya kadar.
Nerede lan? Orospu karı ya. Hadi bakalım. Vur. Ya bu mal ne yapıyor ya?
Bu biraz yakacak.
Orospu veledi. İşte kadın milleti falan <laughs> demişim.
İki, üç,
Vur bakayım. Hadi bakalım. Vur oğlum.
Tam teçhizat hazırım.
G G.
Keşfe çıkıyorum.
Vur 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 vur. Hmm, hmm.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Hadi ben geri dönüyorum. Şimdi oradan bir W gelirse ama söverim.
Bir rakip katledildi.
Al bunu. Bunu al. Bir tane bundan al. Tamam bekleyin. TEEMO geliyor. TEEMO. Güzel, Yi de geliyor. Master. Hafif dayansaydım belki gelirdim ya. Alırdım daha doğrusu.
Takımından biri katledildi.
Hadi bakalım.
Takımından biri katledildi.
Üf, abi hiç beklemiyordum ya. Buga girdi oyun. Ekran sola solodu şu an. Bra. Al şunu.
Emredin liderim.
beş kill, iki asist, bir ölüm. Güzel. Ha yok pardon. iki ölüm, bir asist, beş kill. Yürü be oğlum hadi be.
İki, üç, dört.
Gank gelmeyi düşün.
Hazırım.
Annesi pis kadın ya. Vur oğlum. Hadi.
Keşfe çıkıyorum.
Bir rakip katledildi.
Ya bir gel hele sen bir şuraya bir ya. Sen şuraya bir gel. Sen burada bir saklan. Ha kes oğlum. Oğlum.
Buraya kadar.
Şükür.
Bir rakip katledildi.
Bir de orada gülüyor. Oh, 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 oh. Bohum. Ananı sikeyim. Hadi. Bu arada Dead Space çekmeyi düşünüyordum. Ee, ancak şöyle bir şey oldu. Game Pass'ten indirdiğimde sürekli hata verdi. O yüzden Dead Space'i oynayamayacağım. Ha ikide... Ananı sikeyim.
Keşfe çıkıyorum.
Bir rakip katledildi.
Lan keşke dursaymışım. Keşke belki alırmışım.
Bakalım abiniz kaçar. Ya üf, hayır ya. Sonunda bir işe yaradı. Hadi oğlum, aldın sen onu. Aferin. Gerçi benim sayemde aldın da neyse. üç yetenek gücü, dört yüz elli can, yüz yetenek gücü, kırk saldırı gücü. Şunu alalım. Şunu alacağım. Şunu. You spin my hair round. Ahem. Şarkı marka söylemeyelim. Alırlar bizi ayaklarının altına. Güzel. Of. Aa bir dakika lan. Değdi mi lan ona? Vallahi billahi değmiş. Enayi nasıl olur? <laughs> Bari. Şu an bana bir şey, ben zehirlendim mi bana ne oldu ya? Vur. Easy. Vur oğlum. Pislik.
Biraz yakacak.
Bir gel hele bir sen bir şuraya be.
Hazırım.
Nasıl kalsın bakalım orada orospu karı. Ya.
Bir rakibi katletti.
Üf, müthişim amına koyayım.
Hazırım.
Hadi bakalım. Lan benim ultiyi blokladı la. Vallahi.
Tam teçhizat hazırım.
Seni bilmem ama ben kaçıyorum. Hadi bay bay. <laughs> Hadi bay bay Rengar. Ben gidiyorum ama. Hadi bay bay. Ay. iki bin lira paramız olmuş aminim. Şunu ver, şunu ver. Hmm. Hmm. Sat gitsin acı bu. Hadi bakalım.
Çabucak.
Hatta büyük bir kapışma gerçekleşiyor. Durun. Yavru kurt TEEMO da geliyor. Bekleyin biraz. Ya bu amına koyduğuna Yasuo'sun niye A F K'ya? A F K kalacaksan niye oynuyorsun birader? Top musun lan sen? Top.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Emredin liderim.
İyi tecavüze gidiyorlar. Dur lan iyi geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Abo. Bana orada bir tecavüz ettiler ya. Ee, abimi istiyorum. Anne, annemi istiyorum. Tövbe tövbe. Vur lan. Vur.
Takımdan biri katledildi.
Sen... Vur oğlum, vur oğlum. Oğlum herifler orada bize tecavüz etti ya.
Rakip iki.
Herkes tarafından tecavüze uğradık aminiyim. Ne yapıyorum lan ben? Şuna baksana I Q. Şimdi bana yaptıracaklar Katon Goku no Jutsu. Vallahi billahi ya.
Kulen yerle bir oldu.
Keşfe çıkıyorum.
Annesi pis kadınlar.
Abi nasıl ya? <sighs> sekiz beş altı.
Kulen yerle bir oldu.
Lanet olsun ya. doksan yetenek gücü üç yüz can. Bunu ver.
Kulen yerle bir oldu.
Hmm. Lan? Oha aminim. Lan oğlum her şeyi boş ver. Şuraya gel aminim. Adam bize burada... Ne oldu orada hiçbir fikrim yok ama.
İsmi verdi.
Dur teslime başlatalım. Bunlar bizi kesecek gibime geliyor. Ya bu lanet Yasuo belki olmasaydı şey yapardık da. Piç.
Kulen yerle bir oldu.
Tam teçhizat hazırım.
İpnenin torunu ya.
Bozgun.
Neyse arkadaşlar, bugünkü LoL videomuzun da bugün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.